Hepinize merhaba. Bugün şunu oynayacağız ve 100 tane elmas almaya çalışacağız, tamam mı? Şunu geçtim hepsini. 11 tane ne? O yüzden ben de 3 zombi biriktirmeye çalıştım. Evet. Hadi bakalım oynayalım mı? Başlayalım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Çünkü bu çok önemli bir şey. Oha! Tekte yakalıyorum. Ya bak gene kaba kelime kullandım. Abi çok şanslıyım. 3 tane hemen yakaladım. Bir de gittikçe görünmezleşiyor bu Paskalya çanı. O yüzden dikkatli oynamalıyım. Dikkatli olmalıyım. Bir de ben nereden çıktığını biliyorum. Yani ezberde tutmam çok zor. Aa, ninja. Bunlar çabuk bitiyor bir de. Hani burada bonus yasak. Direkt bitiyor. Bak bitti. Yukarı. Abi çok zor gerçekten. Ama başarabilirim ama. Ben ustayım burada. Ve birazcık daha yakalamam gerekiyor. Evet, araba sesi. Allah! Abi gerçekten çok zor. Bak. Ah, bir tane daha. O ne? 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 Gerçekten kazandım mı? Abo! Abo! Ne, gerçekten ciddi misin? 115! Ne? Hemen açmalıyım şunu. Hemen. Ay çok güzel. Vallahi gerçekten. Aa! Oo! Abi çok iyi. Aa, çok güzel. Tamam, ben bunu seçeceğim. Abi, aa, çok iyi.